Herkese merhaba. 7 Kasım Perşembe Ankara At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. Yani İzmir ve Ankara var. Ankara'yı burada, İzmir'i ise grubumuzda yorumlayacağız. Ankara yarışları için de dediğim gibi şablon olarak vermeyeceğim. Çünkü yarın ne kadar vaktimiz var tabii AGF sıralamasından tutun duyumlara kadar birçok etki var. O yüzden ben akşam gözüme çarpan beğendiğim isimleri söyleyeceğim. Şablon olarak algılanmasın. Gizli Ekür kanalında zaten yorum kanalı burası. Yani burada bir şablon olma ihtimali yok ama yine söylediğimiz atlardan siz kendinize göre bir şablon çıkartırsanız da o da olabilir. Yarın yine kalabalık 13.30'da başlayacak bir yarış var. Saat 9, yani 9 tane koşu var. 13.30'da da yarışlar başlayacak. Handikap 15 bir mücadelede var. Yine kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ben dediğim gibi Onur Bey de bizimle birlikte. Benim de yorumlarım olacak. Bir arkadaşım daha var ama o daha tam yorum aşamasında değil. O yüzden de onu birazcık daha geç alabilirim. Yani yorumlarını. Tabii yorumlarına güveniyorum, o yüzden de onu da göreceğiz. Şimdi bir de grubumuz var. Grup içinde zaten açıklamaya ben telefon numarası bırakacağım. Oradan da bana ulaşıp gruba katılmak isteyenlere de yardımcı olacağız. Telefon numaramı da söyleyeyim: 0544 766 75 15, oradan ulaşabilirsiniz. Ankara yarışları içinde yarın günün birinci koşusu dediğimiz gibi 13.30'da başlıyor. 1900 içinde koşulacak bir yarış. Şehir dışından gelen atlar var. Ankara'da olan atlar var. Beraber buluşmuşlar. 8 tane safkan var. Hani şehir dışından Halit Bey gelmişti. Son yarışında Ankara'da ikinci geldi etmişti. Diatome de şehir dışından. Cuda da şehir dışından geliyor. Taşucu da İstanbul'daydı. O da buraya geliyor. Önder de Adana'daydı son yarışları. O da bu koşuya gelmiş. Yani genel anlamda Ankara'da ikamet edip orada koşuya katılan safkanlar değil. Yani toplama bir grup olmuş. Şimdi grupta da benim favorim verdiği aranın arkasından gelip yarışlar gören, daha öncesinde daha sert gruplarda izlediğimiz 5 numaralı Diatome. Safkan zaten gelip katıldığı yarışları da şöyle bakıldığında 2 tane şartlı 5, bir tane de handikap 16 yarışa katılmış. Bugün ise handikap 15 bir yarışta şansını deneyecek. Salih Çelik de Ankara'ya ait bir aprantimiz ama hemen Safkan'a deklar olmuş Diatome'ye. O yüzden de ben de ilk sıradaki yerini aldı. İkinci sıradan da son yarışında ikinci elde ederken buradaki taş ucunu geçen Halit Bey 50 kilo olması çok büyük avantaj. Onur Atmaca gelmiş Ankara'ya. Onun da zaten yetenekli bir jokey olduğunu artık anladık. Yani Bursa'da olsun, İzmir'de olsun çok güzel safkanlar getiriyor kendisini de. Tebrik ediyorum Onur Atmaca'ya. 5 numaralı Diatome ve 7 numaralı Halit Bey Ben de bir adım önde yarış içerisinde hem handikap anlamında hem kilo anlamında da çok avantajlı çıkacaklar. Yine ilk defa bu uzun mesafeye çıkacak 6 numaralı Uçuran Tepe. Bu safkanda, bu iki safkandan sonra değerlendireceğim isim. Bu üç isim ben de ön planda tuttuğum isimler. Hem kilo avantajları olması itibariyle hem yarışın handikapı 15 olması itibariyle bu üç isme ben öncelik çizdim. Yani ilk 3 atla ben bu ilk ayakta kurtarabilir miyim diye düşünenlerin değerlendireceği 3 at olsun. 5, 7 ve 6. Daha sonrasında tabii zor bir yarış. Dediğim gibi çok dışarıdan gelen atların bir araya geldiği. Yani toplama dediğimiz bir grup, kimin ne performans göstereceğini bilmek gerçekten zor. Öyle olduğu için de 4 numaralı Juda Ercan Çankaya büyük ihtimalle o cezadan döndü. İsteklidir. Yarın 4. sıradan ona şans vereceğim. Daha sonra 3 numaralı Taşucu, 1 numaralı Önder ve 2 numaralı Ateş Ayaz'ı da ekleyeceğim. Burayı bir tek Huysuz Kız'a şans vermedim. O da yani gelirse de çok büyük sürpriz olur diyebilirim. Sıralamam 5, 7, 6 öncelik çizgiyi çizdim. 4, 3, 1 ve 2 benim sıralamam oldu. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde Maiden dişilere ait bir yarış. Burada da bir banko adayım var. O isimde 2 numaralı Bestalya. Safkan'ın zaten koştu son yarışlarında devam tabela içerisinde yer bulmuştu ama bence kumcu bir Safkan Ateşi Hatun orijiniyle ayrıca de zaten kum pistte yaptığı yarışlarında da derece anlamında buradaki gruptan baya baya önde. Yani bu meydanda da büyük ihtimalle 3 numaralı Express Wish ve 1 numaralı Anadolu Vargas yarıştan çıkma ihtimali olan isimler. Yine Sabrı Kızı'yla birlikte. Yani Sabrı Kızı belki koşabilir ilk defa koşacağı için ama ben Sercan Tırpan deklaresine Express Wish'e baktığımda hiç galobu da yok. Büyük ihtimalle bölmek için meydanı yapılmış şeyler olabilir. Ekürü'nün diğer ismi de D ekip biniyor. D ekip yani ne zaman at bindi en son diye bir bakıyorum. Yani bindiği son dönemdeki kime deklare olduysa hepsi yarıştan çıkmış zaten. D ekip'te çıkar. Handan ve Bestalya arasında görünen yarışta da ben bugün rakiplerinin önünde bitireceğini düşündüğüm 2 numaralı Bestalya'yı banko olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Gün 3. koşuda şartlı 5 bir mücadele. Tabi grubun 101 handikapla çok farklı bir ismi var burada. Ki son dönemde bu yarışa girebilmek için de zaten Safkan bakıldığında 957.000 TL'ye aşmayanlara, yani aşanlara 2 kilogram ekleniyor. Ama burada 956 bin lira kazanmış Javinger. Eğer bu yarışta kazanırsa zaten 3 kilo alarak gelecek. Yani yine koşacak ama 63 kilo koşacak. Zaten bunu da gördükten sonra hesaplamıştır Ekür'de. Bu kadar kolay bir yarışa da biz de girelim bir moral de olsun diye. Zaten 280 bin lira da ikramiyesi var. Yani Javinger'ın yoksa burada ne işi var? Devamlı kısa vade koşan, grup koşan bir isim. Bizim kalite dediğimiz isimlerden yani 101 handikapla zaten sırıtıyor. Onu da banko yazacağız. Zaten zor yani, geçilmesi de zor gibi duruyor.
Grup çok müsait, çok zayıf bir gruba düşmüş. Yani gün özelinde 3. koşuda 1 numaralı Javıngır yine bankomuz. Günün 4. koşusuna geldiğimizde de 3 tane safkan hani grubun çok üzerinde ve hazır olduklarını gösteriyorlar. Bunlar 5 numaralı MyStar, 2 numara, 3 numaralı Anadolu Express ve 1 numaralı Super Day. Yarın büyük ihtimalle Anadolu Express koşunun liderliğini alacaktır Vedat işte. Full Mount ikincilikte gidecektir. Daha sonra MyStar üçüncülükte. Bunların da gerisinde 142 günlük arasına rağmen 1 numaralı Super Day olacaktır. Ben bu üçlünün yarın bozulacağını düşünmüyorum. Yani ilk üç sıralama bu şekilde olacak gibi, eğer Full Mount bu araya girmez ise bir tek onun girme şansı var. O yüzden de ben sıralama söyleyeceğim. 5 numaralı MyStar benim Gökhan Kocakaya'nın 4 kere binip getirememesi çok enteresan. Yani bekleme yapacağından ön taraftaki tempoların düşmesinin arkasından liderliği alıp yarışı bitirebileceğini düşündüğümden benim yani için favorim 3 numaralı Anadolu Express'te devamlı uzun sert koşularda koştu. Yani bakıldığında handikap 16, 17, 17. Şimdi handikap 15 koşmuştu, kazanmıştı zaten 58 kiloyla. Yani yine handikap 15'e gelmiş. Kazanmaması için bir sebep yok. 1 numaralı Süper'deydi. Çok kalite bir isim. O da yazılır. Yeri olan da 2 numaralı Full Mount'u değerlendirsin. 4-3 benim önceliğim, daha sonra 1-2. Günün 5. koşusuna geldiğimizde kısa vade 6 bir mücadele. Ben bu kısa vade 6'larda devamlı sürpriz arayan birisiyim. Çünkü ikramiye anlamında şartlı 5 tadında bir yarış. Yani çok safkanların çok fazla katıldığı, iştirak ettiği yarışlar değildir. Ama fasılalı koşan bir bordo mavi var. Yani devamlı koşmuyor. 3 ay 5 ay beklemeli, carttı curttu. Yani böyle 3 ay koşmamış mesela. Ne bileyim 2 ay koşmuyor. Ayda belki bir tane yarış koşuyor. Belki de hiç koşmuyor. Öyle bir safkan 9. ayın 21'inde koştu en son. Ama 10. ayın 24'ünde tekrar galoba çıkmış. Ya işte yani favorisi de o, büyük ihtimalle de favori çıkacak. Şimdi şu grupta da favori çıkar 97 handikapla. Benim de ilk sıradan önereceğim isim ama burada enteresan iki tane daha isim söyleyeceğim. O isimler 6 numaralı John Lucas'ı Adana'da hiç beklenmedik halde bir ön tarafta tempo yapıp yarış kazanmıştı. Normalde tempo yapmaz ama o kadar iyi durumda ki hiç beklemedim sahibi çıkmış gelmiş. Küçüktepe'de son dönemde çok formda bir turbo yavrusu ve sınıf atladı diyebilirim. 75 handikaplı hangi yarışı bulacak yani? Çok kolay değil artık yarış bulması. Handikap 16'larda kapatınca bu iki isim John Lucas ve Küçüktepe artık bu tarz kısa vade 6, şartlı 5, şartlı 4, şartlı 3 yarışlara girecekler. Yani için 5, 6 ve 7 nolu safkanlar benim ilk üç sıradan önereceğim isimler ki bence bu üçlü arasında da yarış bitebilir. Tabi bunların yanına at yazmak isteyenlere 2 numaralı Işık Gece, 1 numaralı Cihan'a Bedel, 3 numaralı Kaşamın Kara gibi isimler de değerlendirilebilecek isimler olarak göze çarpıyor. Bu tarz yarışların muhtemel favorilerindendir bu saydığım isimler.
Ama yarınki koşuda ben dediğim gibi 5 numaralı Mordo Mavi, 6 numaralı John Lucas ve 7 numaralı Küçüktepe arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Bir çizgiyi çiziyorum. Daha fazla at yazmak isteyenlere, bütçesi daha yüksek olanlara da 1, 2 ve 3'ün her an devreye girebileceğini de söylüyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde şartlı 5 bir mücadele. Burada ben 4 numaralı London Power'ı net favori tutuyorum arkadaşlar. Şartlı 5 bir mücadele. Tabi yarın ön tarafta tempoyu kim verecek diye baktığımda net London Power grubu en önünde yarışa başlıyor. Sert olmayan böyle tatlı sert bir tempoda viraj dönüyor ve sondan gelen ataklara da karşılık veriyor diye ben gördüm. Tabi burada bir feeling good gerçeği de var. Yani Safkan biliyorsunuz 84 gündür koşmuyor ama 3 yaşlıların iyilerinden bu sene grup 1, grup 2 mücadelelerde boy gösterdi. Şartlı 5 kısa vadeli mücadelelerde de son iki yarışında da tabela içinde yer buldu. Derece anlamında da bu gruptan iyi ve genç bir at tabii ki. Feeling Good'da en yakın rakibi olacaktır. Bu iki safkandan sonra değerlendirmek isteyen Serverion ve Seaside Song'u da değerlendirebilirler. 6, 4, 7, 2 ve 1 olabilecek ihtimaller. Şart 19 yarışta da yarın 1900 çimde koşacaklar. Benim yarın kazanmasını beklediğim isim de 1 numaralı Derko. Ekür koşacaklar zaten. Yani Dark Devil'la büyük ihtimalle favoride çıkma ihtimalleri var. Grup buna çok uygun. Ki şartlı 19'larda genelde bugün de izledik. Yani sırasıyla safkanlar çıkıyorlar. Onların yerine daha favori görünen isimler gelip onlar da meydandan çıkıyorlar. Ama derece bazlı baktığımda burada 1900'ünü en iyi koşan at kim diye şöyle Ankara'da baktığımda yine 1 numaralı Derko çıkıyor. Ekürüsü 2 1900'ünü net 2'de koşarken Derko 1.58 içerisinde koşmuş. Burada öyle bir derece yok. Ha, burada bir enteresan bir safkan var. Şöyle bakıldığında Valeria gibi bir kardeşi olan, Zuhal gibi, Diamond Flame gibi kardeşi olan bir isim var. O isim de 9 numaralı Linda. En yakın rakibinde onun olacağını düşünüyorum. Çünkü Büşra'nın çim yarışlarının arkasından, kum yarışlarının arkasından çimde de nasıl bir yarış koşacağını yarın izleyeceğiz. O da bu ikiliden sonra değerlendirilecek isimler. 1-9-7 buranın kapalı gibi görünüyor arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde de bir banko adayım da burada var. O isim de 3 numaralı Kömür Hanım. Zaten kumcu olan bir isim ve devamlı çim pistte devam etti. Bir Serhat Aktaş'a ait Safkan zaten yarın Müslüm Çelik'le sahaya çıkacak. Müslüm Çelik'in ben yarın Kömür Hanım'la rahat bir birincilik elde etmesini bekliyorum. Yani grubun üzerinde bir at olduğunu son zaten meydandan biraz geç çıktı. Yani 5. yarışta çıkması da enteresan. Daha önce çıkabilirdi ama yarın için gün özelinde Kömür Hanım'ın Bamur Gölü'nün önünde bu yarışı bitirmesini bekliyorum ben. O yüzden ben de net banko 3 numaralı Kömür Hanım. Günün son koşusuna geldiğimizde de 1500 kumda koşulacak bir yarış. Günün en zorlu yarışlarından bir tanesi. Bu koşu tabii bir Çetin son yarışında bir grup mücadeleden geliyordu. Yarın en şanslı isimdir. 1 Kasım yani 69 handikap anneden de 1 Kasım olması sahanın gücü temsilcisi bence çok kaliteli bir at. Yani bu grubu geçerse hiç şaşırmam ben. Süratli de gidecek bir yarış. Yani Deli Mesut'un, Taç Yiğit'in, ön tarafta Kulager'in olacağı yarışta tabii ki bir Çetin'in çok büyük şansı var. Tabii rakipleri yok mu? Bende var. 11 numaralı Siyah Pençe, 12 numaralı Akçuay her an devreye girebilecek iki isim olarak görünürken bunların yanında ben 5 numaralı Endorfin ve 7 numaralı Kulager'i de jokey avantajlarından dolayı değerlendireceğim. Yani içinde benim yorumlarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah güzel, bereketli bir gün olur. İzmir yorumlarını zaten ya da şablonlarını onu grubumuzda yayınlayacağız. Ankara için de söylediğim gibi böyle kısa bir video olsun dedim. Yani ki şablonumla yani buradaki isimler hepsi olacak ama şablonumda belki bir iki at fazla yazabilirim. O da grupta olduğu için. Ama genel anlamda tuttuğum isimler bunlar arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Yarın içinde inşallah güzel, bereketli bir gün olur.